Merhaba. Tütün. Hiç merak ettiniz mi? Tütün nasıl işleniyor? Ya da sigara diyelim. Nereden başlamış ilk defa? İşte bugün Kadir Has Üniversitesi'nin hemen yanında Rezan Has Müzesi var. Girişindeyiz. Daha doğrusu burası Kadir Has Üniversitesi. Eskiden neydi? Tütün fabrikasıydı. Biraz sonra fabrikayı, daha doğrusu müzeyi gezeceğiz. Ama size anlatacağım şu, tütünün Osmanlı döneminde geçirdiği evreler ve bize o dönemde yaşattığı zorluklar. Duyun u Umumiye özellikle bunlardan biraz da bahsedeceğim inşallah. Birazdan başlıyorum. Bunlar Kadir Has Üniversitesi girişindeki eski tütün fabrikası. Tütün fabrikası çok önemli. Niye? Duyun u Umumiye dediğimiz, yani bugünkü I M F bu fabrikaya el koyuyor. Tüm Türkiye'deki üretilen tütünlere el koyuyor. Hala o kadar ki altı bin kişi istihdam ediyor. Ne için? Bu altı bin kişi koruma kaçak tütün. Onları yakalamak için. Ve binlerce kişi, yanlış duymadınız, binlerce kişi de o dönemde ne yapıyor? Vur yetkisi olduğu için korumalar tarafından kaçak tütün yapanlar öldürülüyor. Neden? Çünkü burayı işleten Fransızlar, o zamanın tekeli kullanan Fransızlar. bin dokuz yüz yirmi altıya kadar bu fabrikayı, bu büyük fabrikayı işleten Fransızlar. Burası sadece çoğunlukla yüzde doksanın hanımların çalıştığı bir fabrika. iki bin kişi çalışıyor. Bunun yaklaşık bin sekiz yüz bin dokuz yüz kişi hatta hanımlardan oluşuyor. Çalışma şartları, zararlar, sağlığa verdiği zararlar, hiç bunlar tabii unutuluyor, göz ardı ediliyor. Dönemin en büyük sigara fabrikası Cibali Tütün Fabrikası. Bugün müze ve eğitime hizmet ediyor. Unutmayalım, sigara sağlığa zararlı. Sigara sağlığa zararlı. Sakın sigara içmeyelim, sigaradan uzak duralım. Sigaranın arasına yatmış, uyuyan bir kedi. Ve bunlar da tütün. Tekrar ediyorum, zararlı. Harmanlanmamış tütün burası. Bu da tütün tavlama makinesiymiş. Evet, yolunuz düşerse Fatih Cibali'de buraya gelebilirsiniz. Rezan Has Müzesi. Fahri Sarrafoğlu.